Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi aslında Yandal hakkında konuşalım istiyorum. Akdeniz Üniversitesi'nde Yandal nasıl yapılır? Bir peyzaj mimarı yandal olarak mimarlık yaptığında nasıl avantajları olur, nasıl dezavantajları olur? Bunlar hakkında konuşalım istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, Akdeniz Üniversitesi'nde yandal yapmak istiyorsanız, yani bir peyzaj mimarıysanız ve mimarlık alanında bir yandal yapmak istiyorsanız bu mimarlık olabilir, İç mimarlık olabilir, şehir bölge planlama olabilir. Bunlardan üçünü siz kendiniz belirliyorsunuz, seçiyorsunuz. Bunda bazı şartlar var başvuru yapabilmeniz için. İşte iki buçuk ortalamanın üzerinde olmanız gerekiyor. Çaptakine çok benziyor aslında. İki buçuğun üzerinde olmanız gerekiyor. Herhangi bir, yani şu anda lisans yaptığınız bölümde daha önceki sınıflarınızda herhangi bir alttan dersiniz bulunmaması gerekiyor. Yani tamamını başarılı bir şekilde vermiş olmanız gerekiyor devam edebilmeniz için. Bunları eğer sağlarsanız zaten bunun haricinde on sekiz tane ders alabiliyorsunuz yandal yaptığınız bölümde. Hani mimarlık okuyorsunuz mesela, mimarlık okumak istiyorsunuz, başvurunuzu gerçekleştirdiniz. Bundan sonra o mimarlık bölümünden sadece on sekiz tane ders alabiliyorsunuz. Bu neden on sekiz tane ders diye soracak olursanız aslında siz bir mimarlık diploması almıyorsunuz zaten. Hani yandal yaptığınızda size kimse işte sen hem mimarsın hem peyzaj mimarısın demiyor. Size sadece sanki şey, e, meslek yüksek okulunda bir, e, iki yıllık bir bölüm okumuşsunuz gibi bir muamele oluyor. Ama yine de öğrenebilmeniz açısından, biraz olsun fikir edinebilmeniz açısından bence yandal okunmalı. Yandalın dezavantajlarına gelecek olursak arkadaşlar, dediğim gibi size bir diploma verilmiyor. Sadece basit bir sertifika veriliyor. Bu sertifika sayesinde işte mimarlıkta, mimarlığı da ufaktan gördüğüm gibi bir durum oluyor aslında. E, kesin bir mimarlık okuduğunuza dair bir şey olmuyor. Yine bir büro açtığınızda, bir ofis açtığınızda yine yanınıza bir mimar çalıştırmak zorunda kalıyorsunuz. Ama sizin bilgilerinizin, e, daha iyi olabilmesi açısından, yani mimarlığa dair de biraz bilgi sahibi olabilmeniz açısından yandal yapabilirsiniz. Yandalda şöyle bir durum var. Hani eğer ki siz mesela üçüncü sınıfsanız, ki bunu birinci sınıfın bahar döneminde ve üçüncü sınıfın bahar dönemine kadar bu dönem içerisinde başvurunuzu gerçekleştirmiş olmanız gerekiyor. Mesela ben şu anda başvuru yapmak istesem, eğer bu dönemi geçirdiysem, ki on dokuzunda başlamıştı. Mesela geçirdim. Ben şu anda başvuru gerçekleştiremem. Çünkü üçüncü sınıfı üçüncü sınıftayım ve şu sene yapmadıysam dördüncü sınıfta yapma hakkım yok yandal başvurularını. O yüzden bir ve üçüncü sınıf tarihleri arasında yandal başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten Akdeniz Üniversitesi için aslında duyuru kısmına girdiğinizde direkt Orada size yan dal başvurusu yapmak istiyorum diyorsunuz ve linke tıkladığınızda başvurunuzu gerçekleştirmek için form doldurabiliyorsunuz. Dediğim gibi önemli olan şey sizin burada ortalamanızın tutması ve alttan bir dersiniz bulunmaması. Ana e, dalınızla ilgili, yani peyzaj mimarlığıyla ilgili. Bunun harici ne söylüyordum size? Heh, şöyle bir durum var. Eğer ki ben üçüncü sınıfın bahar döneminde başvurumu gerçekleştirdim diyelim ve dördüncü sınıfı okudum. dördüncü sınıfı okurken bir yandan da yan dal yaptım ve mimarlıktan diyelim ki dokuz tane ders aldım. Toplamda on sekiz tane ders alabiliyorum zaten. dokuz tane dersimi aldım ve dördüncü sınıfta peyzaj mimarlığından mezun oldum. Sonrasında yalnızca bir sene hakkımız bulunuyor. Yani yan dal yapıyorsanız eğer bu mimarlık olabilir, peyzaj mimarlığı olabilir, işte iç mimarlık olabilir, şehir bölge olabilir, hangisi ise lisans olan herhangi bir bölüm. Bu bölümde e, ön lisans için de yapabiliyorsunuz tabii ama şu an mimarlık şey lisans için konuşuyorum ben. Yalnızca iki sene hakkınız var. iki sene içerisinde on sekiz tane dersinizi verip mezun olmanız gerekiyor. Bunun içinde dokuz tane dersimi verdim örneğin. dördüncü sınıftan sonra bir sene daha orada kalıp derslerimi verebiliyorum. Yani yan dal derslerimi bir sonraki sene dokuz tane daha alıp mezun olabiliyorum. Zaten mezun olduğumda da bir sertifika veriyorlar. Mimarlıkta okudun gibisinden. Ama eğer ki benim okulum biterse ve benim iki senede on sekiz tane dersimi veremezsem o zaman arkadaşlar bir katkı payı ödemem gerekiyor. Eğer aranızda daha önceden ikinci öğretim okuyanlar varsa onlar biliyordur. Bir katkı payı ödeyerek ikinci öğretime yazılabiliyorsunuz. İşte bu üç yüz seksen e, sanırım lisanslar için altı yüz civarıydı. Ön lisanslar için de üç yüz seksen dört yüz civarıydı. Bölümden bölüme de değişiklik gösterebiliyor. Bunu dönem için dönem dönem ödemeniz gerekiyor. Bir lisans öğrencisi olduğunuz için altı yüz lira gibi bir katkı payı ödemeniz gerekiyor. Eğer e, yan dal olarak yaptığınız bölüme devam edebilmek istiyorsanız zaten on sekiz kredi olduğu için üçüncü sınıfta dahi başvurunuzu yapsanız bir sene sonra mezun olabiliyorsunuz. Yani hem yan daldan hem de normal peyzaj mimarlığından mezun oluyorsunuz. Başka ne söyleyecektim size? Ee, ana dalda olduğu gibi eğer yan dalda da alttan bir dersiniz kalırsa yan dalınız iptal olabiliyor. Ama eğer ki e, mesela peyzaj mimarlığı, peyzaj mimarlığı okuyorsunuz ve peyzaj mimarlığından bir dersiniz kaldı ve dönemi uzattınız. Diyelim ki işte dört sene değil dört buçuk sene okudunuz. O zaman yan dalınızı da yan, e, yan dalınızı da birlikte yapabiliyorsunuz. Yani yan dalla ana dalınız birbirini etkilemiyor aslında. İsterseniz beş senede altı senede bitirin normal ana dalınızı. Yan tarafında yan dalınıza devam edebiliyorsunuz. Ama çapta böyle bir durum yoktu arkadaşlar. Çapta eğer ana dalınızda bir Bir dersinizden kalırsanız ya da işte döneminizi, senenizi uzatırsanız o zaman yan dalınız direkt yana bir şey, çapınız direkt yanabiliyordu. Ama yan dalda böyle bir durum yok. Yan dalda devam edebiliyorsunuz aslında. Zaten çift ana dalla yan dal arasında e, sertifika konusunda ciddi bir fark var. Hani resmen birinde size diploma veriyorlar. Direkt bir diploma vermiyorlar tabii. Birinde ise sadece işte sanki bir konferansa katılmışsınız gibi, sanki bir seminere katılmışsınız gibi sadece bir belge veriyor sizin elinize. O yüzden eğer e, çap yapabilme imkanınız varsa ben çap yapmanızı tavsiye ederim. Akdeniz Üniversitesi'nde çap yapamıyorsunuz. Yani peyzaj mimarı olup mimarlık çapı yapamıyorsunuz. Belirli bölümler için geçerli çap. Zaten bölümler o kadar kısıtlı ki çap imkanı konusunda Akdeniz Üniversitesi'nde sizi yan dal yapmaya mecbur bırakıyorlar aslında. Öyle bir isteğiniz olursa diye söylüyorum. E, çap için sanırım çok az bölüm var. Birkaç tane mühendislik bölümü var. E, gastronomi bölümü var. Başka ya çok kısaydı ya. Yine paylaşırım isterseniz sizinle. Açıklamalar kısmına eklerim. Oradan çap ve yan dal için hangi bölümler olduğunu görebilirsiniz. Öyle bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer aklınızda sorular varsa çap ve yan dala dair yine yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla size yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.